Like as is never fails. I stuck around. I did the
Merhaba arkadaşlar, Le'Oyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Dikkatlice söyleyeyim yani Skyblock değil, Sky Wars yani. Biz de bu Sky Wars'taki bir yukarıdayız arkadaşlar. İşte ama bunun konusu şey arkadaşlar, yani bunu da bildiğiniz yani ağız burun savaşıyoruz yani.
Evet.
İşte en son kalan efendim,
Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse dalıyoruz.
aynen öyle, en son kalan da kazanıyordu galiba. Ben de biraz oynamışlığım var eskiden, yani şu an artık doğru oynar mıyım bilmiyorum. Ama uzun süre oldu yani oynamayalı bunu. Önlerde de chestler var, bunu almak istiyorum da bakalım ne olacak. Umarım ölmem.
Bende iki tane iron çıktı. Şimdi onları ısıtacağım.
Sende iki tane ayrı mı çıktı lan, ara?
Sen ne yapıyorsun oğlum? Chest'e mi gittin sen?
Evet. De almadım daha, adam salak çıktı biraz.
Ha, ben senin tam yanındayım biliyorsun.
Oklayarak öldürdüm de neyse, saklanıyor.
Yani ben şimdi kılıç yapacağım.
Kaç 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 kaç. Yarısını aldım.
Iron kılıç yapacağım.
Yarısını aldım. Topla topla, kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
İyi taktik yaptım ya.
Aynen.
Şunu bir vurursam diyeceğim de. Evet, bir tane vurdum. Az canı var ama kanka, çünkü üstünde leather set var adamın.
Hı. Ben şimdi iron kılıcımı yaptım kanka.
Tamam kanka. Abi vuramadım. Neyse vurmayayım daha. O adama iki tane ok vursam öldür. Aa, adam Ender Pearl attı.
Sana mı?
Yo, bana değil, ortadaki chestleri attı.
Kanka senin yanına geleyim mi diyeceğim, çok tehlikeli.
Tamam gel kanka, gelebiliyorsan.
Ölme tehlikem var ama.
Tamam kanka, gelebiliyorsan gel.
Sen beni korusana kanka.
Tamam kanka, koruyorum.
Ciddi diyorum bak, koru.
Tamam koruyorum.
Lan öyle mi koruyorsun?
Hı hı. <laughs> Neyse. Bakayım ok atmış mı adam?
Kanka yanına gelmem lazım.
Ne?
Yanına gelmem lazım.
Tamam kanka gel, ben sana gelme demiyorum. Ne haber? Selamünaleyküm diyoruz, bir cevap ver. Beyler görüyorsunuz ya. Ne kadar adamlık mı?
Ya ayıptır ya.
İnsan bir aleyküm selam der ya. Biz burada size kırıcı sözler söylüyor muyuz? Ne haber?
Gelmeye çalışıyorum kanka.
Ne haber?
Dur sakın.
Ne haber? Şşt, şşt, ne haber?
Sakın.
Ne?
Sakın. Sakın.
Şşt, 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 şşt. Dur bırak, oltamı atsam sana ya.
Sakın.
Neden?
Sakın.
Neden?
Allah ekber, Allah ekber. Alan gel kanka.
Ay çok korktum.
Aa.
Bunu da at.
Tamam bak bende ne var.
Oo helal. Neyse ben ne yapacaktım ha? Şuraya şu ön tarafa bir su koyayım.
Benim sularım bitti yalnız ha.
Tamam.
Kovalı vermedikleri için geri alamıyoruz.
İşte anlamıyorsun aynen.
Ey pardon.
Geri zekalı ya.
Allah. Az kala düşüyordum.
Ödüm koptu oğlum ya.
Kan yemek yerken sana oldu.
Zaten korkudan böyle garip bir tepki verdim.
<laughs> Ya blok kalmadı ha benim. Blok kalmadı elimde. Artık yünlerle gideceğiz.
Sen takip et kanka beni.
Oğlum sen buradaki ayrımları niye kazmadın madendeki?
Valla ben Iron Iron hatırlamıyorum. Oğlum üstüne bende hiç.
Ortada adam var.
O adam buraya full item bırakmış kanka.
Adam var adam.
Gel buraya.
Adam mı? Adamı kesiyor.
Aa, öldür. Öldürdüm.
Evet. Helal be.
GG.
Oğlum buradaki chestlerin sayısına bak.
Diamond Sword'u sen niye alıyorsun oğlum? Adamı ben kestim, adam Diamond Sword'u alıyor. Ayıp.
Al kanka dur vereyim. Al lan al, acıdım al. Attım attım arkanda.
Tamam. Gel kanka ben de sana Iron Sword verdim hadi.
Sal.
Acıdım. Diamond Sword hani?
Verdim. Gelmedi mi?
Gelmedi oğlum.
Nasıl gelmedi lan?
Aa, çünkü vermedin.
Lan nasıl vermedim?
Ayakkabı.
Arkana bak, arkandadır belki.
Oğlum yok ha, bak buradaymış.
Oğlum dedim sana attım diye. Sen niye yalancı çıkarıyorsun şimdi?
Atmadın. Atmadın ki.
Şimdi 52 tane golden apple'ım var.
Atayım ben bunu.
Doya doya harcayayım.
Oo çok güzel ha şu an. Şu anlık çok iyi gidiyorum ben. Demir cevre. Aa, lav attım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz.
Vallahi şu anda bayağı bir şey yaptık yalnız ha. Full zincir oldum ya.
Aynen ha.
Adamı arayalım gel. Adam nerede?
Bu arada arkadaşlar bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Cidden yani ben <laughs> eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Kanka adam arayalım.
Özellikle ileriki bölümlerde Burak'a yapacaklarım var.
Aa adam. Yok değilmiş. Adam arayalım kanka.
Tamam kanka ben zaten aramayalım demedim ki. Abi ben nasıl çıkacağım?
Adam nerede?
Ha böyle.
Aa adamı gördüm nerede olduğunu.
Tamam kanka. Şöyle şöyle. Kanka Ender Pearl vereyim.
Versene onun yanına gidip kesin.
Hah.
Bak şimdi Allahu Ekber time'ı izle.
Kanka inşallah ölürsün abi. Aa ölmedi lan.
Allahu Ekber Allahu Ekber. Biş biş biş. Öldü. Kanka gel 1v1.
Kanka dur bak, dur adam gibi dur. Gel. Gel foto çekeceğiz.
Dur. Ha foto tamam. Foto foto.
Nerede? Gel. Gel yanıma. Gel.
Geliyorum.
Geber.
<gasps> Aa, düştüm.
<laughs> Aa, ben kazandım.
<laughs>
Bebeğim ben kazan. Neyse.
Evet kanka, ikinci el. Neredesin sen?
İkinci partta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci partta geri döndük. Bakalım ne olacak. Buraya ben ilk elde çok güzel hallettim. Tokatladım bebeği.
Aynen de buradaki chest nerede?
Aynen abi, çesmesi yok burada. Allah Allah.
Chest nerede lan?
Aa, ben buldum.
Ha yok.
Ben buldum kanka.
Nerede kanka?
Böyle kanka ara gibi bir şey var. Orada buz var. Buzu kırıyorsun, aşağı iniyorsun.
Nerede ya?
Ya, garip bir şey ya. Neyse sen anlamazsın. Boşver, sen itemsız kal. Ben seni gelip keserim.
Aa aynen, buzu kırdım, aşağı indim şu anda.
Ha tamam, öyle işte. Neyse ben buradaki tüm her şeyi aldım. Yukarı çıkıp öyle giydireceğim kendimi. Aa, bir tane daha chest buldum. Açılma, açsana.
4 tane chest var benim burada.
Aa, açılmıyor chest. Niye açılmıyorsun?
Üstünde blok vardır.
Doğru da yani bazen açılıyordu. Abi hadi ya, çıkalım yukarı. Hadi.
Üstünde blok vardır. Açayım onu hemen, dur. Üstündeki bloğu kır.
Haydi bebek.
Üstündeki bloğu aç, kır kanka.
Üstündeki bloğu açıp kırayım mı?
Üstündeki bloğu kırıp aç.
<laughs> Neyse. Ulan Burak tam trollüksün ha, eminim.
Kanka hayat nasıl gidiyor?
Ne?
Hayat nasıl gidiyor?
Kanka hayat gitmiyor ki.
İşte bu adamın bak işte düşmedi ya.
Kanka benden öğrendiğin şeyi niye bana satmaya çalışıyorsun? Kürt.
Ya şimdi satmak gibi olmasın yani, farklı manalara geliyor yani. Kanka Ender Pearl'ü var, geleyim yanına.
Kanka şimdi gelme, öldürürüm yanlışlıkla. Elim çarpar öldürürüm. Lan şeyi yanıma kazmayı almayı unuttum. Yanlışlıkla elim çarpar öldürürüm. <laughs> Elim yaptı derim sonra.
Ben geliyorum yanına.
Ne?
Merhaba.
Geldi.
Merhaba. Geliyorum kanka. Kanka Ender Pearl'ü görüyor musun?
Aha çektim oku.
Sen sen gel, sen gel. Gel.
Çın.
<laughs> Atamadı ya. <laughs> Başka Ender Pearl'ün var mı? Ha?
Sağ.
Başka Ender Pearl'ün var mı?
Oğlum kalmadı vallahi. Üçünü de ölmemek için.
Zaten ben ortaya ışınlanıyorum.
Üçünü de ölmemek için buraya attım.
Tamam, ben ortaya ışınlanıyorum.
Bana yok mu? La vuramadım ya. Ben nasıl ya? Ha benim şeyim var.
Öleceğim büyük ihtimalle. Adam nerede?
Orada adam var. Ne haber?
Adam nerede dedi? Gel ortaya gel kanka.
Adama yumurta attım.
Kanka ortaya gel.
Kanka hızlıca geliyor, umarım ölmem.
Neredesin?
Buradayım.
Ha, gel gel.
Adamın elinde yumurta var, bana atıyor.
O diamond kılıç.
Selam. Ne haber?
Diamond.
Ne haber yakışıklı?
İyi kanka, adam sana o şey atıyor, hadi.
Gerizekalı. Hop hop fake atıyorum.
Hayır kanka.
Pele gibiyim abi. Gelen geçene pek atıyorum.
Büyü masası var, tecrübe iksiri yok.
Açılsana chest.
Chest açılmıyor kanka.
Niye?
Chest açılmıyor. Ha, açıldı.
Hayır, 2 saat sonra açıldı lan.
Bende de aynısı oldu. Anlamadım, bende de aynısı oldu kanka.
Allah Allah. Neyse Diamond Sword çıkardım ben kendime.
Kanka niye öyle oldu?
Bilmiyorum, server lag'a girdi galiba.
Kanka Ender Pearl'üm var, tamam. Artık Ender Pearl'üm var. Gel yanına geliyorum.
Kanka hızlı hızlı gelmeye çalışıyorum. Umarım vurmazlar. Aha gel. Don't believe me these guys. Dıt dırıt dıt dırıt. <laughs> Şarkı söylüyorum. Çok güzel şarkı söylerim bebek.
Aynen de vurma. Vurma, yetimim ben. Lan vurma vurma.
Yetim.
Lan adam arayak, adamlar bak.
Oğlum ben adamların nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, ben sanki biliyorum. Gel, Ender Pearl'üm var.
Kanka ben birinin nerede olduğunu biliyorum da diğerlerini bilmiyorum. Dur şu kar toplarını alayım ben. İbnelik yapıp adamları atarım.
Dur kanka ben şey yapacağım. Aa, adam var burada. Adamın yanındaki Ender Pearl atayım mı?
Dur bekle, şimdi değil.
Kesmek için. Bak tam şurada karşıda.
Şimdi değil. Dur bekle.
At sen, at sen.
Bana da ver Ender Pearl.
Bir tane var.
Ya bana da ver. Bana ver o zaman.
Ben bir tane var. Chestlere bak oğlum. Aa, adam geldi. Bay bay.
Nerede?
Aa, arkada <laughs> attım aşağı.
Vay vay Kürt.
<laughs> Adam arkadaydı.
Bekle kanka, ben de Ender Pearl çıkaracağım yoksa gitmiyorsun.
Kanka Ender Pearl.
Ender Pearl.
Yok kanka, çıkmıyor.
Şu lanet olası.
Çıkmıyor. Hatırladın mı kanka onu?
Ha.
Ketçap. Malla bu.
Gariban gibi atıyor lan. Vur. Vallahi boşa gitmesin, beni vur. Oğlum boşa gidiyor lan.
Ender Pearl.
Hah vur vur. Koçum benim ya, vur.
<laughs> Kanka bir kalbim kaldı kanka, çok kartopu atıyor, bir kalbim kaldı.
Ah çok canım yanıyor.
Lan bu kadar oğlum nasıl bitirmedi lan bu?
Vurma. Oha. Bununla bir. Ne? Oğlum adam yerden topluyor.
Bitmemiş.
Sağ.
Abi kanka şey yapayım mı? Ender Pearl atayım yanına. Aa. <laughs> Kanka ne düşünüyorsun? Lan!
<laughs> Elim burada.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
Yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.